Rüyada şair görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Şair görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada şair görmek. Şair, bedi duyguları işleyen, içi hikmet ve güzel duygularla dolu şiirleri olan şairi yahut onun şiirini görmek, hidayete, hikmete, ilme ve yüksek rütbeye, mimar kimseye. Şiirlerinde sapık duygu ve düşünceleri işleyen şair, kötülüğü emreden. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.